Herkese merhabalar. Ben Ilyas Kayran. I Know Canada Eğitim ve Göçmenlik Danışmanlığı firmasının kurucusu ve aynı zamanda Kanada'nın resmi ve lisanslı göçmenlik danışmanıyım. Bugün sizlere study permitler hakkında bilgi vereceğim. Study permit'e başvururken dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Biraz bunlardan bahsedeceğim sizlere. Her şeyden önce study permit başvurusunda bulunurken bir hikayenizin olması lazım. Niyet mektubu en önemli kısımlardan bir tanesi. Burada alacağınız eğitim, nasıl bir eğitim alacaksınız? Bu eğitim size nasıl bir fayda sağlayacak? Bunu çok iyi anlatmanız gerekiyor. Burada sizin yaşınız önemli, daha öncesinden aldığınız eğitim önemli. Her şeyden önemlisi finansınız. Bu eğitimi nasıl finanse edeceksiniz? Buradaki yaşam masraflarınızı nasıl karşılayacaksınız? Bunların belli kıstasları var. Bunlara uygun olmanız gerekiyor bir study permit başvurusu yapmadan önce. Daha sonrasında ekleyebileceğiniz ek belgeler var. Şimdi şunu diyebilirsiniz, işte benim okuldan Designated Learning Institution'dan bir kabul belgem var. Okulun ücretini ödedim ya da depozitosunu yatırdım, bankada para gösterdim vesaire. Niyet mektubu da yazdım ama niyet mektubunda yazdığınız tüm bilgileri sizin bir şekilde kanıtlamanız gerekiyor. Bu nasıl olabilir? Aldığınız eğitimleri koyabilirsiniz, aldığınız sertifikasyonları koyabilirsiniz, yaptığınız, iş dışında yaptığınız gönüllü projelerde çalıştıysanız veya referans yazıları koyabilirsiniz. Çalıştığınız yerlerden referans yazıları alabilirsiniz. Bu şirkette çalıştığınıza dair, yaptığınız işlere dair. Olabildiğince yazdığınız niyet mektubunu beslemeniz gerekiyor ve study permit başvurusunda kendinizi olabildiğince vize memuruna en iyi şekilde anlatmanız gerekiyor. Bu çok önemli. Çünkü biliyorsunuz Kanada'nın sisteminde bir vize memuruyla interview yok, bir mülakat görüşme olmuyor. O yüzden sunacağınız belgeler çok önemli. Onların doğru olması, gerçek bilgiler olması ve güncel bilgiler olması çok önemli. Bunlar haricinde tabii sabıka kaydınızı sunuyorsunuz. Sunmanız gereken farklı belgeler de var. Eğer study permit başvurusu yapmak istiyorsanız bizlerle iletişime geçip bizden bilgi alabilirsiniz ve başvurunuzu en iyi şekilde, en titiz şekilde, en detaylı şekilde ve sunabileceğinizin en iyi şeklinde hazırlayıp başvurunuzu birlikte gerçekleştirebiliriz. Bizlere aşağıda bulunan telefon ve WhatsApp numaramız, e-mail adresimiz, web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.
Are you looking to live, work, reunite with your family, or explore new opportunities in Canada? You can reach your immigration goals with our assistance in Canada. Connect with a consultant today. For more information, visit our website.